Sorumluluk alanındaki üç ilde Ramazan ayının manevi ruhunun yaşatılması için iftar programları düzenleyen Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürlüğü, "Sofralarımıza bereket, gönüllerimize merhamet" temasıyla ihtiyaç sahiplerine de ulaşıyor. Ramazan ayı boyunca Gaziantep, Kilis ve Kahramanmaraş'ta üç bin kişiyi iftar sofralarında bir araya getiren Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürlüğü, bu programlarda çocuklara da çeşitli hediyeler veriyor. Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürü Erdoğan Tunç, Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce her Ramazan'da olduğu gibi bu senede iftar buluşmalarının geleneksel hale getirildiğini söyledi.
seksen bir ilde yirmi beş bölge marifetiyle sofralarımıza bereket, gönüllerimize merhamet e, temasıyla e, iftar sofraları hazırlanmıştı. Biz de Gaziantep e, Bölge Müdürlüğü olarak Gaziantep, Kahramanmaraş ve Kilis illerimizde toplam e, üç bin kişiye her gün iftar sofraları kurarak vatandaşlarımıza hizmetine sunuyoruz. Bugün şu anda Ökkeşiye İmaretimizde bulunuyoruz. Ökkeşiye İmaretimiz Gaziantep Bölge Müdürlüğümüzde bu yıl Ramazan ayının birinci günü faaliyetine başladı. Burada hazırlanan üç bin kişilik yemek sorumluluk alanımızda bulunan üç ilimize her gün dağıtımı gerçekleştiriliyor. Ramazan ayı boyunca toplamda doksan bin insanımızı sofralarımızda misafir etmiş olacağız.